Dizinin yeni bölümünde Zeynep'in kızgınlığı geçmeyecek. Bu nedenle Halil aşk acısı çekecek. Yine de Halil bu aşktan vazgeçmeyi düşünmeyecek. Ardından Halil aşkını kazanmak için uğraşacak. Büyük ihtimal Halil Zeynep'e güzel bir sürpriz hazırlayacak. Halil'in bu sürprizi romantik bir gece eşliğinde olacak. Ancak Zeynep ilk başta bu sürprizi kabul etmeyecek. Zeynep sürprizi görünce çok sevinecek. Ve böylece çiftimizin gecesi çok güzel geçecek. Rüzgarlı Tepe dizisini sevenler yorumlarda kendi düşüncelerinizi yazmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere.